Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Skyblock'a başlıyoruz. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar, ilk önce şu bir sandığa bakalım. 17 tane tahtamız var. 3 64'lükte çimenimiz var arkadaşlar. Burada da odun üretebiliriz. Şuradan hemen crafting table yapalım. Herhalde burası karşı, şu odunlar karşı adaya gitmek için yol alıyor arkadaşlar. Orada da ağaçlar var. Başka bir şey de çıkabilir. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Adamızı büyütmek için de çimenleri alacağız. 64'lük tane. Şu adaya gitmek için hatta ben ilk önce bir crafting table yapayım. Evet, burada. Burada fırın yapabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar, ben şu karşı adaya gideceğim. Bakalım orada neler var. Ama düşmeden gitmemiz gerekiyor, onu biliyorum. Orada sandık var. Bir tane. Evet. Şimdi sandığa bakalım. Oo, bir tane 64'lük elmas var ama şu an almayacağım. Şu odunları toplayacağım. Hatta elmasları alalım. Belki elmas balta kazma mazma yaparız. Şansımıza çıktı.
Arkadaşlar bu videoya 3 like gelirse bu Skyblock serisi devam edecek. Evleri yapmak için birazcık kenar açacağım yerlere. Bugünkü bölümde ev yapacağız. Bugün bölüm birinci bölüm olacak. Çoğu odunumuz var. Odun yetmezse bilmiyorum yani nasıl yapacağımızı. Küçük bir ev yaparız. Evet. Odunlarımızı topladık. Şu yolu da kırarım. Oradan da çatıyı yaparım belki. Oo bakın. Burada setleri daha sonra yapacağım. Balta ve kazma. Evet, şimdi daha çok hızlı kırabilirim. İşte siz de böyle Skyblock oynayabilirsiniz. Hemen bakın. Bunların azıcını kıralım. Arkadaşlar ben adamı büyüteceğim. Burada topraklarımız var. Adamımızı büyütelim şöyle. Sonraki bölümlerde bir şeyler yaparız işte. Siz de yorumlara yazarsanız sevinirim. Birazcık da şu tarafa doğru yapalım. Daha yetmez arkadaşlar. Arkadaşlar devam edelim. Şimdi adamımızı büyütmeye devam edelim. Bu bölümde dediğim gibi ev yapacağız. Yarınki bölümde neler yapalım onları da yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum.
Şurayı da büyütelim. Şu fırını mırını evime taşıyacağım. Biraz daha büyütelim. Şunları bir düzene koyayım arkadaşlar ben. Şunu da alalım. Evet. Şimdi ev yapacak yerimiz olmalı. İlk önce şuraya bir temel atalım. Şöyle olsun. Evet, şu kadarlık yeter. Şuraya kapı yapacağım. Burada kapılar var. Ama ilk önce yerleri kazmam gerekiyor. O yüzden kapıları şimdilik koymayacağım. Hepsi yere düşüyor. Neyse. Bloklarımız çok var hala arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Bu arada yatağımız da yok. Neyse, koyun gelirse yaparız yatağı da. Şöyle yapalım arkadaşlar.
Evet. Şuralara kapıları koyalım arkadaşlar. İşte böyle bir evimiz oldu. Şimdi eşyalarımızı yerleştirelim. Chest'imizi koyalım. Crafting table'ımızı ve fırınımızı da koyalım. Aa, bizde yatak varmış zaten. Bir tane var hatta. Şöyle yatalım arkadaşlar. Evet. Şuraya eşyalarımı koyacağım arkadaşlar, elmaslarımı. Şöyle birazcık da meşale koyalım. Akşamları karanlık olmasın diye. Bize bu arada yemek yok. Yemek nereden bulacağız? Hiçbir fikrim yok. Neyse bitti. Şimdi biz şurada o iki tane creeper var. Evet, attım. Gittiler. Bir tane de ok var elimizde. O zaman yavaştan sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve bay bay.